Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde ikizkenar üçgenle ilgili özellikler ve örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Hemen geçelim bir sorumuza. A B C üçgeninde ne yapıyorduk? Yazılı kısımları çok iyi okuyoruz. Ondan sonra şekille değerlendiriyoruz. Tamam, gördüm. A C ile B C birbirine eşit. Bakın burada verilmemiş. Ama ben ne yapıyorum? Hemen bak, yazılı kısmı okuduğum için görebiliyorum ikizkenar üçgeni. A D altı, tamam. A B on, onu da gördüm. B D diktir A C'ye, tamam, diklik vermiş. A C nedir? Yani şurası nedir diye soruyor. Veya burası. Şimdi ne yapıyorduk? Evet, bakın bir şey görüyorum ben burada. Özel bir dik üçgen. Neydi o dik üçgen? üç, dört, beşin katları. üç, dört, beşin katı. üçün iki katı. dördün iki katı. beşin iki katı. E bununla bu varsa o zaman buraya ben sekizi patlatırım. Ha, bulamadık. Pisagor'dan gidin. onun karesi eşittir altının karesi artı B D'nin karesi deyip soru çözümünü yapabilirsiniz. Tamam, bunu buldum. sekizi buldum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi duruyorum. Neden ben o sekizi buldum? Kendime onu soruyorum. Böyle durumlarda arkadaşlar şuraya A'yı patlatın. O zaman şurası A artı altı olmayacak mı? Neden? A artı altı, A artı altı. Tamam. Nereye gidiyorum? Şimdi bu ikizkenar üçgene gidiyorum. Yani yazıyorum. A artı altının karesi eşittir A'nın karesi artı sekizin karesi. Şimdi ne yapıyorum? Artık açıyorum tabii ki. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on iki A artı ikincinin karesi altının karesi otuz altı. Ben nereye gittim? Bakın matematik. Unutmayın, geometri matematiksiz olmaz. Özdeşlikler, köklü sayılar, üslü sayılar, rasyonel sayıları çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. A kare artı bak üslü sayı sekizin karesi altmış dört. Sonra eşitlikte aynı değerler varsa birbirini götürecek. Hemen götürtürün bakın. on iki A burada kalsın. altmış dördüm orada kaldı sağ tarafta. Bunu atıyorum ama eksi oluyor. on iki A eşittir. Ee, on dörtten altı çıktı. sekiz. yirmi sekiz olarak buldum A'yı. Yani A, özür dilerim, A'yı yirmi sekiz bölü on iki olarak buldum. Benden ne istiyor? A, A C'yi istiyormuş. Tabi burada bir sadeleştirme yapacağım şimdi. dörde bölünüyor bu. dörde böldüm yedi. dörde böldüm üç. A yedi bölü üç. E, A C'miz ne olur bizim? altı artı yedi bölü üçten on sekiz çarptım. yediyi topladım. yirmi beş bölü üç geliyor. Tak, yirmi beş bölü üçü yazdım. Esasında basit bir soruymuş ama şunu bilmemiz gerekiyor. Böyle sorular karşımıza gelirse şuraya bir harf verin. Ben A dedim. Zaten her zaman söylüyorum. Geometride isimlendirmek çok önemli. Açıyı görüyorsan isimlendir. Kenarı görüyorsan isimlendir. Onu yazmadan soru çözümüne gitme olasılığımız yok arkadaşlar. Mutlaka isimlendireceğiz. Geçtim başka bir soruya. Gene bakın yazılı kısmı dikkatlice okuyorum. A B D üçgeninde A D D C eşit. Gördüğümü işaretliyorum. A D diktir B C'ye, A B'ye özür dilerim. Tamam, onu da gördüm. Şurada bir orantı var. Bakın üç var, dört var. Ee, ne diyorduk? Nasıl yapıyorduk? En küçük ortak kat. Veya şöyle düşünün. üç ve dördü bölebilen bir sayı. Hangisi? Tabii ki en küçük sayıya bakıyoruz. Hem üçe hem dörde bölünecek. E bu on ikidir. O zaman ben buraya dört kat, yani dört K, buraya da üç K dersem o neye eşit olacak? altmışa eşit olacak. E o zaman altmışı da bana vermiş. E, ne olacak? on iki kat altmış ise bir katın ne olduğunu bulabilirim. Ama şöyle yazayım. Şimdi A B'ye dört kat yazayım. A D'ye de üç kat yazayım. Bunlar böyle kalsın cebimde. Sonra ne diyorum? on iki katı altmış ise K ne olacak? altmış bölü on iki. Buradan da K on iki altmış on ikiye böl. Ne geliyor? beş mi geliyor? Evet, beş geliyor. K'yı beş buldum. Yani ne oldu o zaman? Şurası beş ile çarptım, on beş oldu. Burasını beş ile çarptım, yirmi oldu. Sanki özel bir üçgene gidiyorum. üç, dört, beş. üç, dört, beş. beş ile çarptım, on beş. beş ile çarptım, yirmi. beş ile çarptım, yirmi beş. Neresi? Tabii ki D B. Buraya da yirmi beş buldum. Ama hala X dediği Y toplamı nedir diye. Ha, şeylerin toplamını istiyor bizden. Şimdi ne olduğunu bakın. Şimdi şurası on beş ise burası on beş değil mi? E, o zaman şurası on beş. E, burası da ne geldi? yirmi beşten on beş çıkarttım, on. E, o zaman benim buradaki X ve Y toplamı ne olur? Nereye verdiğini düşünelim. Mesela ben şuraya yazayım arkadaşlar. Şurası da Y olsun. Tamam. Şimdi bakıyorum. O, baya güzel bir soruymuş yani. X ve Y toplamı nedir? E, şuradan ne yapalım? Bir dik çekelim. Şimdi X, Y, Y'yi buldum zaten. Y'de bir sorunum yok. Y'de bir sorunum yok. Yani A C artı B C'nin toplamı nedir diye bize sormuş. X'i nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar burada bir diklik var. Böyle durumlarda şuradan bir dik çekin. Bakın diki çektim.
Şuraya H diyelim. Amacım ne? Dikten dik çektim, Öklit'e gitmek istiyorum. Neden? E, kenarları biliyorum. Bakın dik üçgenin kenarlarını biliyorum. Öklit'teki kuralımız neydi? Şöyle bir kural vardı bakın. Şuraya yapıyorum onu. Dikten indim. Şuraya H diyorum. Diyelim ki şurası B, burası C, burası da A kenarı ise A çarpı H, B çarpı C'ye eşitti. Yani gelirsem buraya o zaman yirmi beş çarpı H'ım on beş çarpı yirmiye eşitti. H eşittir on beş çarpı yirmi bölü yirmi beş. Sadeleştirmeler yapalım şimdi. beşe böldüm beş. Burada ne kaldı? dört. on beş çarpı dört bölü beş. beşe böldüm üç kaldı. O zaman H'ı ne buldum? on iki santim olarak H'ı buldum. Nereye buldum? Burayı buldum. Tamam, bunu da yazdım. Şimdi durdum. Burası on beş. Burası on beş. H'ı on iki buldum. Şuranın tamamı, burası neydi? ondu. Hani şurası on beş ama unutmayın ha. Karıştırmayalım onu. Şimdi bakıyorum. Ben acaba x'i nasıl bulacağım? X'i bulduğum an ben bu soruyu çözerim. Şimdi e, dikten dik indim. on beş yirmi hiçbir şekilde çözemiyorum. Bunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit ama buradan gelmiyor. Yani e, o zaman bir tane daha Pisagor yapacağız. Çok güzel bir soruymuş bakın. Neden? Şimdi nereye bakıyorum? Şuraya H diyeyim. A D H üçgenine bakıyorum. A D H üçgenine bakırsanız on iki var, on beş var. Neyim eksik? dokuzum eksik. E, bunun tamamı D C on beş idi. dokuzu çıkart altı. Değil mi? Doğru. He, artık olay bitti. Nerede yapalım? Burada yapalım onu da. X kare eşittir on ikinin karesi artı altının karesi. Buradan da ne oluyor? yüz kırk dört artı otuz altı x kare. X karem ne oldu? yüz seksen. Hemen nereye gidiyorum gene? Tabii ki her seferinde söylüyorum. Nereye gideceğiz? E, en küçük ortak katını bulmaya. Yani x kare, gene şuradan kağıdımı alayım ben en güzeli. Çünkü baya karıştı o taraf. Şimdi ne yaptık? X kareyi ne buldum? yüz seksen buldum. X ne oldu? Kök yüz seksen oldu. Sonra yüz sekseni alıyorum. Böl ikiye doksan. Böl ikiye kırk beş. Böl üçe on beş. Böl üçe beş, beş, bir. Buradan ne geliyor? dört. Buradan ne geliyor? dokuz. Çarptım otuz altı. otuz altı bir şeyin karesi mi? Evet. O zaman x eşittir kök içinde otuz altı çarpı kök beş diye yazıyorum. Burada bir beş kaldı ya gençler.
O zaman x'i altı kök beş santim olarak buluyorum. E benden ne istiyordu? X ile y'nin toplamını istiyor. altı kök beş artı y'yi ne bulmuştum? Geldim buraya bakıyorum. A, on diye bulmuştum. on santim olarak geldi. Esasında soru kökü bayağı uzunmuş. Şimdi ne yaptık? Ne yaptım bir hatırlatayım. Benden ne istiyor? A C artı B C toplamı nedir? Oraya buraya yazmayı unutmuşum ben. Onun için şuraya yazayım. A C artı B C toplamı nedir? A C'miz X, B C'miz de Y olduğunu düşünün. Verilenlere baktım. İlk önce A D, D C'ye eşitmiş. Tamam. Sonra burada bir oran ver, vermiş. Ne yaptım ben? üç, dördün ekokuna baktım. O ne, ne demiştim? üç ve dörde bölebilen, bölünebilen bir sayı. Hem üç hem dörde bölünecek. O on ikidir dedim. O zaman A B'miz dört kat. Şurası. A D'mizde ne yazdım? üç kat diye yazdım. K'yı beş olarak buldum. Çünkü on iki kat altmış ise K beş geldi. O zaman şurası on beş. Burası da yirmi olarak geldi. on beş, yirmi özel bir üçgen. üç, dört, beşin katları dedim. Burayı da yirmi beş olarak buldum. Sonra D C, D C'miz on beş ise, çünkü bunlar birbirine eşitti bakın. A D ile D C birbirine eşitti. Y'yi ne buldum? on olarak buldum. Onu cebime attım. Ama X'i bulamadım. Dedim ki o zaman ya buradan bir dik indireyim. Öklide gidiyor. Neden? Çünkü dik indirsem ben bunu bulabilirim. Çünkü dik üçgenin bütün kenarlarını biliyorum. on beş, yirmi, yirmi beş diye. Sonra bu kuralı uyguladım. Bu kuralı uygulayıp H'ı on iki olarak buldum. Ama hala sorunun çözümünü yapamadım. Neden yapamadım? Bu sefer de bir tane Pisagor patlatacağım. Nerede? A D şu üçgende. A D A D H üçgeninde Pisagor patlattım. D H'ı dokuz buldum. E bunun tamamı on beşti. O zaman geriye ne kaldı? altı kaldı. Yeniden bir Pisagor yaptım. Onu da ne yaptım? Burası yetmediği için buraya geldim. X, X'i tabii x kare yüz seksen. X'i de altı kök beş olarak buldum. E benden toplamını istiyor. O zaman X ile Y'nin toplamını altı kök beş artı on santim olarak buldum. Bakın, ikizkenar üçgenin özelliğini bilmem gerekiyor. Dik üçgenin özelliklerini bilmem gerekiyor. Öklitleri, Pisagorları, hem ikizkenar hem dik üçgen. Yani dediğimi unutmayın. Geometri bir bütündür arkadaşlar, geometri soruları. Dolayısıyla bütün özellikler mutlaka bilinmesi gerekir. Şimdi dersimi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste gene ikizkenar üçgenle ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Konuyla ilgili unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.